Ah! Merhaba, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marketimi göreceksiniz. Bakın burası diş malzemesi. Burası depomuz. Burada da eşyalar satılıyor. Bakın arkadaşlar, bu da benim içeceğim, bu da yiyeceğim, bu da bu ve bu da benim süsüm. Diğer her şey satılık. Bakın. Kafe satılık değil tabii ki arkadaşlar. O sadece dinleniyor bizimle. <laughs> Evet. Evet arkadaşlar. Bakın bu da kasam. Bakın kasam. Bakın içerisinde göstereyim içerisi. İçerisi de böyle. Buraya para koyacağım. Şimdi sipariş gelmiş. Birlikte gidelim mi? Tamam öyleyse. Tamam öyleyse. Haydi. Girelim. Bak. Bunda ne ters? Aa, bunu hiç takamıyorum. Bunda dik. Var. Heh. Evet. Evet. Islak mendil siparişi.
Ne o ey?
Buraya ver ıslak mendili Toprak.
Buyur mandalina yiyin.
İki tane ıslak mendil siparişi geldi.
Hı.
İki tane ıslak mendil siparişi. 10 TL.
Tamam, deftere yazarız Toprak.
Tamam, 10 TL.
Ay pardon geçeyim.
Var mı?
10 TL'm yok ama.
Ay.
Olsun, borcu hesabımıza ekleriz. Tamam mı?
Biz de senin hesabına mandalin koysak olur mu?
Tamam.
Poşet.
Yani siz sonra veririz.
Değiş tokuş yapalım.
Mandalin koyalım bak.
He.
Heh, ödeş.
Hayır.
Sen bunu bize ver.
Zaten mandalina var bizde.
Tamam ama burada değişiyoruz ama bir alışveriş yapıyoruz ya. Bu bir
Evet.
Aa, değil.
alışveriş ya.
Sen bunu ver, ben onu vereyim, iyi mi?
Alışverişler öyle oluyor ya, yani sen bana bir şey veriyorsun, ben de sana bir şey veriyorum.
Ha, aldım, kabul ettim, sen yine sat bunları. Dursun onlar, dursun.
Tamam. Heh. Arkadaşlar iyi.
Canım.
Onun kapının önünde tahtalar var ya.
Ha.
Onları el arabasına ya bu tarafa.
Sebep?
Sizin onlar.
Ben hallederiz.
Evet.
Evet, ne oldu alışverişimizde şimdi?
Ay. İlk vereceğimiz siparişi istemediler. Evet, bunlar da böyle.
Yani biraz karlı çıktık gibi bu siparişten sanki.
Evet.
Mandalina olarak. Bence dükkan kâra geçti şu anda.
Bence de. Evet, bak. İşlere daha yeni başladık. Değil mi? Daha bugün açtık. Aslında eskiden de bu iş cayır cayır gidiyordu. Şimdi ne oldu bilmiyorum ama o zaman videosu gelmiyordu değil mi?
Hı hı. Çırak da geldi.
Çırak.
Kafe çırak.
Çırak. Çırak. Çırak. Gördüğünüz gibi çırak esniyor. <laughs> Çırak esnemez.
Yakın toplanması kolay.
Kolay kolay öte çok kolay da. Neyse ama zaten ayvalar şu.
Aha, evet.
Burada satanlar çürümüş.
Arkadaşlar.